Start verildi ve Taşkent koşusu başladı sayın yarışseverler. Çıkıştan sonra 1,5 boy geride kaldı 6 numaralı Kısrak Güzeli. Orta kulvardan 2 numaralı Mehtar tempoyu artırdı. Liderliği almıştı hemen dışından bir başka süratli isim 5 numaralı Vitara öne doğru doldurdu. Onlara içeriden 4 numaralı Ulubey de katıldı. Aralarında kaldı 7 numaralı Eğil Miri. Bir boy gerilerinde dış kulvarda 1 numaralı Baba Medet. Onların 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Tekford Tevfik. 2 boy geride 6 numaralı Kısrak Güzeli sırasıyla son viraja girildi. 5 numaralı Vitara 1,5 boy kadar önde, şimdi dışarıdan yürüdü 1 numaralı Baba Medet. İkinciliğe girdi. Onun bir boy gerisinde 2 numaralı Mehtar üçüncülükte, 2 boy geride 7 numaralı Eğil Miri, daha sonra içeride 4 numaralı Ulubey, onların 2 boy gerisinde 3 numaralı Tekford Tevfik 1 boy geride 6 numaralı Kısrak Güzeli sırasıyla safkanlar düzlüğe çıkıyor. 5 numaralı Vitara düzlüğe lider çıktı. 2 boy gerisinde 2 numaralı Mehtar var. 1 boy geriden dışarıdan 1 numaralı Baba Medet'in, içeriden 4 numaralı Ulubey'in ataklarıyla son 200 metreye yaklaşılıyor. Koşuda lider 5 numaralı Vitara, 3 boy gerisinde ikincilikte 2 numaralı Mehtar var. Onun da 3 boy gerisinde 3 numaralı Tekford Tevfik, son 200'e girildi 5 numaralı Mehtar 2,5 boy kadar liderliğini sürdürüyor 5 numaralı Vitara. Mehtar da ikinci sırada, son yüzü de 5 numaralı Vitara lider koşuyor. Fark 4 boy kadar. 2 numaralı Mehtar ikincilikte. Sonuç değişmiyor. 5 numaralı Vitara 5 boy farkla Taşkent koşusunu kazanıyor. 2 numaralı Mehtar ikinci, 3 numaralı Tekford Tevfik üçüncü, 6 numaralı Kısrak Güzeli de yarıştan dördüncü olarak ayrıldı. 5 numaralı Vitara Gökhan Kocakaya ile kazandı.